Selam gençler, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok tadımız tuzumuz yok ama bu videoyu çekmek istedim. Kanalımda ilk defa bir Türkiye'de ilk videosu çekeceğim. An itibariyle hiç daha önce yeni HomePod'un videosu çekilmemiş. Amerika'dan sipariş vermiştim sevgili kuzenim Hüseyin'e. O da almış getirmiş sağ olsun. Yeni HomePod. Daha önce hiç kullanmadım. Hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç şeyim yok yani. Deneyim, tecrübem, hiçbir şeyim yok. Öyle kendi kendime açacaktım kutusunu dedim. Bir heyecanı var bunun. Beraber yaşayalım istedim. Oo, bayağı ağır. Ya çok ağır bir şey bu ya. Gerçekten çok heyecanlandırdı arkadaşlar. Kendisi bir iPhone'dan daha çok heyecanlandırdı beni. Çünkü iPhone'da ne çıkacağını biliyorsun. Yani 13'ten 14'e geçiyorsun. Bu hiç daha önce görmediğim, duymadığım bir Apple ürünü. Şöyle çıkarayım. Beyaz renk aldım. Midnight'ı yoktu. Kutusu böyle. Sağlı sollu şey koymuşlar. Şuraya bir Apple logosu koymuşlar. Burada da fiyatı yazıyor. Kendisi 300 dolar. Böyle de bir kutusu var ve ağır, bayağı ağır. Niye peki HomePod aldım onu söyleyeyim. Ben normalde eski evimde bahçe katıydı. 7+1 5+1 ses sistemi vardı, onu kullanıyordum. Logitech. Gümbür gümbür kullanabiliyordum. Burada hiç kurmadım bile. Satacağım onu. Şöyle bir Bluetooth hoparlörüm var. Bununla idare ediyordum ama müzik dinlemek benim için biraz keyif işi. Güzel bir hoparlörüm olsun istedim. Yalnız bununla bence bu şekilde müzik dinlenmemeli. Çünkü bir tane müzik dediğiniz şey stereo bir şeydir. Dolayısıyla iki tane olması gerekiyor. Eğer bunu beğenirsem bir tane daha alacağım. Beğenmezsem de satacağım arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Deneyimlerime bakacağız. Hep beraber göreceğiz. Yani bunu aslında bir hoparlör olarak aldım ama bu sadece bir hoparlör değil. İşte akıllı ev cihazı, aslında bir hub. Bu arada bir şey daha var. iPhone'larda kestirmeleri tam verimli kullanamıyorsunuz. Mesela eve gelince ışıkları aç, evden gidince kapat diyemiyorsunuz. Normalde demeniz lazım ama işte öyle bir şey var. Neden diyemiyorsunuz? Çünkü evde bir tane sabit cihaz istiyor. Yani bir iPad de olabilir ya da böyle HomePod falan da olabilir. Yani bu bilgilerin biraz eski ama şu anda da öyle olduğunu düşünüyorum. Belki HomePod'la beraber bu özelliği de aktif olarak kullanabilirim. Onları incelemeye bırakacağım. Burada sizin heyecanımı paylaşacağım. Kutusunu açacağım. Madem Türkiye değil. Lafı çok uzatmayayım. Hemen açıyorum şöyle. Bir de hoparlör olur. Şimdi 300 dolar buna verilir mi? 6000 küsür lira para verdim. Hoparlör olarak böyle Apple'ın ürünü alınır mı? Bu fiyatlara iyi ses sistemleri yok mu? Var abi. Bence daha iyisi vardır. Ama Apple'da şöyle bir şey var. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Yani bir telefon. iPhone'a bir bakıyorsun, en iyi ses onda. MacBook'un sesi harika. İşte AirPods Pro 2 bayılıyorum sesine. Yani sesine, tonuna, Apple'ın tonuna alıştım, seviyorum. Dolayısıyla dinleyeceğim müziğin de Apple tonunda olması hoşuma gider diye düşündüm. Bir de çok güveniyorum. Yani çok küçük yerlerden büyük işler çıkarabiliyor. Yani ben iPhone'dan çıkan sese inanamıyorum. MacBook'un sesine inanamıyorum. Çok güzel geliyor. Ya da işte tabletlerin sesi çok güzel. Yani Apple çaktırmadan çok iyi bir ses firması oldu bence. Yani çok iyi bir ses firması aynı zamanda bence. Yani tüketici elektroniği sınıfında söylüyorum. İyi bir ses firması. Açıyorum arkadaşlar kutusunu hazırsanız. Bakalım beni şaşırtacak mı yani? Oh, kutusunun içi şöyle. Çok güzel.
Şöyle ön kameraya da göstereyim, yandan görün. Böyle çıkıyor kendisi. Allah Allah. Beyaz da çok güzelmiş ya. Ve bir şey söyleyeyim mi? Dokusu çok güzel duruyor. Bu çok çabuk kirlenir. Kesin kirlenir. Fakirliğimiz de buradan belli yani. Kirleneceğini düşünüyoruz. Ama olsun. Güzel. Dikişlerinin bazı yerleri şey gibi. Güzel ya. Şimdi bunu şöyle bir şuraya koyalım. Bakalım kutusunun içinden neler çıkıyor. Kablo çıkıyor. Açıyorum kablosunu da. Kablosu da örgü kablo. Şöyle bir power kablosu var. Önceki Allah şunun başlığı yok ama vardır evde. Önceki nesilde şu olay şeydi. Yapışıktı, çıkmıyordu, ayrılmıyordu. Bu nesilde bütünleşik değil, ayrılıyor. Ondan sonra gelelim kitapçık kısmına. Şöyle bir kitapçık koymuşlar yine, çok kibarlar. Nasıl bağlanılır, nasıl edilir güzelce anlatmışlar ama hiç bilmiyorum. Bak bunlara çalışmak lazım. Ben buna bakacağım ilk defa olsa da bakacağım. Şuralarda bir şeyler var mı? Yok. O zaman şu kitapçık yanımızda dursun. Bakarız belki ona. Kutusunu şuraya bırakıyorum. Birazdan fişe takacağız. İnşallah bulursam onun da başlığını. Şunu da şuraya şöyle getiririm. Oo, bir şey diyeceğim. Bastırınca şuralar içine göçüyor. İçine göçüyor yani bildiğin. Evet, önce arkasını bir çıkaralım. Arkasında hafif yumuşak dokulu bir zemin var. Üst tarafında bu aslında bir ekran üst tarafı. Açalım üst tarafını da. Ops. Beyaz bir doku. Bu kadar. Şimdi gelelim fişe takma kısmına. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum ben. Diyor ki <laughs> ortaya basın. Oo. Bastım. Bakalım bir şey olacak mı? Oo. Direkt buraya geldi arkadaşlar. Homepod ayarla diye. Ayarlayalım. HomePod'u çerçevede ortalayın. Şöyle bir ortalama yapıyoruz ekrana. Ha, çok iyi ha. Oturma odası, salon. Salon. Sürdür. Ha bir de bu ürün Türkiye'de yok biliyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'de niye yok bilmiyorum. Siri yok diye yok diyorlar. Yani içinde Türkçe Siri yok daha doğrusu. O yüzden yok diyorlar. Bu ürün içinde niye Türkçe Siri yok anlamış değilim. Sonuçta bunun içinde bir Siri yazılımı var. Bunun içinde Siri yazılımı var. Bunun içinde Türkçe yaması var. Türkçe çalışıyor ama bunun içinde niye yok? Yani çok mu zor bir şey? Bunun için değildir diye düşünüyorum. Yani kişisel istekler bilmem neler, burada bir sürü bir olaylar var. Kullan diyelim. Yani Türkiye'de olmaması çok saçma. Anlam veremiyorum buna. Sonuçta alt üstü bir hoparlör yani. Siri ise Siri yapın yani. Bak tek tıkla duruyormuş. Çift tıkla ileri gidiyormuş. Üç tıkla geri gidiyormuş. Ses kısmı, ses açma, ortası da Siri. Ayarlanması da bence uzun sürüyor bir hoparlöre göre.
Adamda istek uyandırıyor ya.
<laughs> Renkli. Bitti. Şu an bağlıyız. Hadi bakalım bir müzik açayım. Bundan çalmıyor. Bir cihaz seçin. Yukarıda da o simgesi geldi halbuki. Neyse seçelim şuradan hemen. Diğer hoparlörleri ve TV'leri denetle. Allah Allah. Salon oynatılamıyor. Açık değil diye mi acaba? Müzik aktarım ve HomePod'u deneyin.
Hello there, what can I do for you?
Yaklaştırın diyor. Yaklaştıralım. Ha şimdi bir de müzik için ayrıca bir eşleştirme yapıyoruz. Sürdür.
I don't know who plays that instrument for Selal Kitchen Original.
Şimdi telif yeriz. Ben telifsiz müzik açacağım. Bir dinleyin. Şimdi bir test daha yapacağız. Ben size telifsiz müzik açıp dinleteceğim arkadaşlar. Şimdi çok merak ettiğim bir konu. Mac'i açtım şu anda. Mac otomatik olarak bağlanacak mı? Mac'ten YouTube'a girip YouTube'un stüdyosundaki müziklerden açacağım. Müzik için niye ayrıca böyle dokunmamı istedi anlamadım. Buradan seçemedim. Yoktu yani menüde. Dokunmayı anladım. Okey ama şu an güzel bir müzik açtım YouTube'dan. Mac'ten çalıyor. Hoparlör simgesini tıkladım. Salon. Ha geldi buraya. Güzel. Seçtim salonu. Ses buraya geliyor. Geldi. Şu an telifsiz müzikteyiz. Vay ya.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ses yüksekliği aman aman değil. Yırtmıyor bence ama basları çok iyi.
Don't leave me.
Bu arada Siri'yi etkinleştirmek için Home uygulamasına girmeniz gerekiyor ve Home uygulamasından cihazın birkaç ayarı var. Onları yapıyorsunuz. Çok bir şey değil. Siri'yi bu arada İngilizce istiyor. Yani İngilizce olarak ayarlamanız gerekiyor. Yoksa Siri sizi tanımıyor arkadaşlar. Şimdi bir müzik açacağım. Müzik çalarken Siri çalışabiliyor mu? O gürültünün içinde beni duyabiliyor mu? Onu çok merak ettim. O yüzden hemen bir müzik açıyorum. Evet. Müzik çalıyor mesela şu anda. Hey Siri, find my iPhone.
Looking for owner's iPhone 14 Pro?
Evet.
It's nearby, pinging your iPhone now.
Evet, şu an iPhone çalıyor arkadaşlar. iPhone'u buluyor uyarısı geldi. Siri'miz de çok güzel çalışıyor. Hey Siri, what is the weather today?
It's currently foggy and 8 degrees. Expect mostly cloudy skies starting tonight. Temperatures will be fairly consistent, averaging about 8 degrees.
Gerçekten foggy biliyor musun? Karşı taraf görünmüyordu Kadıköy'den. Helal olsun kız sana.
Bir de şeyi çok güzel. Mesela soruyorsun ya, müziği içe alıyor.
Müziği içeriye alıyor aynen.
Sanki odanın içinde çalıyormuş.
Hey Siri, how are you?
I'm happy to be here.
<laughs> Çok iyi ya. Neyse durduralım. Bak durmuyor. Kolay durmuyor, gördün mü?
Benim de almam lazım.
Top.
Çok yavaş duruyor. Bak çok. Şimdi mesela play'e basıyorum. Bak gelecek müzik. Basıyorum. Sezgisellik nerede Apple? Neyse arkadaşlar, ben bu cihazı biraz kullanayım. Memnun kalırsam bir tane daha alacağım dediğim gibi. Öyle bir sistem kurmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı, belki de atarım. Hiç emin değilim. Ama şu ana kadar heyecanı güzeldi. Dokusu güzel. Bir Apple ürünü heyecanını yaşatabiliyor size. Bunun incelemesi gelecek. Birkaç hoparlörle kıyaslayacağım. Aslında şununla tam kıyaslayacaktım. Bu benim kablosuz kullandığım Bluetooth hoparlör. Çok memnunum. Alabilirsiniz ama fiyat vesaire konularını bilmiyorum. Linkini bırakırım isterseniz. Şöyle bir kıyaslayayım diyecektim. Bu çok ağır ve basları çok kuvvetli. Kıyaslama gereği duymadım o yüzden. Bunun da sesi çok gür. Belki sesi daha gür bile olabilir. Ama kıyaslamaya koyarım. Basları çok da bir fark ediyor. Cihazın kendisi ağır bir bastı bir şey ya. Daha iyi tabii. O zaman arkadaşlar inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olun. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.